Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğru orantı kavramını göreceğiz. Doğru orantı ne demek? Doğru orantının tanımını yazmadım ama doğru orantı demek şu demek. Bir orantıda biri artarken diğeri de artıyorsa ya da biri azalırken diğeri de azalıyorsa işte biz buna doğru orantı adını vereceğiz. Şimdi örneklerimize bakalım. Örneklerimiz bize ne diyor? Bir öncekinde oran kavramında biz bundan aslında bahsetmiştik. Ne demiştik? Bakın 5 kilogram muz. 5 kilogram muz kaç TL'ymiş sevgili gençler? 20 TL'ymiş. Peki bana kaç kilogram muz soruyor? 1 kilogram muz kaç TL'dir? Bunu soruyor değil mi? Şimdi bakın kilogramını azalttık mı? Azalttık. O zaman fiyatımız da azalacak otomatikman. Azalacak, doğru orantı. İşte zaten baktığınızda azalırken bu da azalmıyor mu? Azalıyor. O yüzden buna biz doğru orantı diyoruz. Peki işlemi nasıl yapacağız? Şimdi şuraya çözüm yapıyorum. Şimdi 5'i 1'e eşittir 20'nin x'e oranı. Çünkü muzları şöyle yaptık. Peki burada nasıl çözeceğiz? Burada çözerken şunu yapacağız. İçler dışlar çarpımı yapacağız. 5 çarpı x eşittir 20 çarpı 1 diyeceğiz. Buradan da 5x eşittir 20 ise x eşittir ne diyeceğiz? 4 diyeceğiz. Yani 1 kilogram muzun fiyatı 4 TL diyeceğiz. Peki buraya bakalım. Burası nasıl olacak? Şimdi x'in 3 ile, yani x'in 3 ile y'nin 5 ile, y'nin 5 ile bu şekilde orantılamışız. Demişiz ki x eşittir 36 iken, ama önce bunu bir düzeltmemiz lazım. İçler dışlar çarpımından 5 çarpı x eşittir 3 çarpı y. Şimdi artık ne oldu? Düzeltildi. Burada işlem yapmam gerekiyor. X yerine diyor ki 36 yaz. X yerine 36 yazdığımda eşitlikte y yerine kaç yazman gerekiyor? Bunu yapmamız lazım. Şimdi ben biliyorum ki çarpma ve eşitlik varsa sadeleştirme yapabiliyorum. Şimdi bunda bunu 5 çarpı 36'yı 3'e böldüğümde 12 yapar. Bu da bana y'yi verir. 5 kere 10 50, 10 daha 60, yani y'miz de ne oldu? 60 oldu. Bakın. X'i arttırdım mı? Arttırdım. 36 dedim. Y de arttı. 60 oldu. Peki bu soruya bakalım. Yine bakın x, y düzeltmem gerekiyor. Neydi? İçler dışlar yapıyorum. 11 çarpı x eşittir 8 çarpı y.
X dediğim ifadeyi vermiş mi? Vermiş. Kaç vermiş? 24. Bakalım. 11 çarpı 24 eşittir 8 çarpı y. Baktım yine çarpma eşitlik var. 12 ile 24 ile 8'i sadeleştirdim. 3. Şuraya geliyorum. 11 çarpı 3 eşittir y oldu. Y kaç olur? 33. Bu şekilde bulabilirsiniz. Ya da bakın 8 değil mi? Kaçın katı? 3 katı. 11'in de 3 katını ne yapabilirsiniz? Bakın şöyle yapabilirsiniz. 24'müş. 3 katı artmış. Burası da 3 katı artacak. 33 olacak. Y'miz de 33 olabilir. Direkt ama biz bunu kullanarak çözersek daha iyi olur. X bölü Y 1 bölü 4'müş. Buna göre şöyle düzeltmem gerekiyor. Değil mi? 4 çarpı x eşittir 1 çarpı y'ymiş. Diyor ki x 13 iken y'yi soruyor. Hemen bakalım. 4 çarpı 13 eşittir 1 çarpı y. Bir etkisiz eleman çarpmada 4 çarpı 13 52 eşittir y'ye. Evet, y ne olmuş oldu? Buradan bulunmuş oldu. Evet, doğru orantı bu şekilde. Bir sonraki videoda ters orantıda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın.